Ya da kat beni yap beni dur yine dur dedi ya şur dedi ya da bu dedi bunu dedi şunu dedi kim dedi ya da bunu dedi.
Vur vur ya da kur.
Şeytan dedi kulağıma fısıldadı bunu öldür dedi göm dedi.
Vur vur ya da kur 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 vur ya da kur kur.
Kimse seni bulmaz dedi gün.
Vur ya da kur. Göm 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 vur ya da göm göm vur ya da göm göm.
Para çok dedi kızlar manita var dedi sarışın esmer kumlar dedi.
Vur.
Onu dedi bunu dedi şeytan dedi. Kulağıma fısıldadı dur dedi. Onu yap dedi bunu öldür dedi vur dedi. Yani güm dedi ya da vur dedi ya beni yap dedi. Kral beni yine tacına yap dedi. Yine kap dedi. Kral yine kaptan oldun yine yak dedi. Gemiyi yine yap beni yak gene gemileri yap beni. Yine çak beni yine lady kim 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 dedi. Kime kim dedi. Kime kim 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 dedi. Şimdi dedi. Onu dedi bunu dedi şunu dedi şeytan kulağıma fısıldadı kim dedi. Onu öldür dedi. Onu göm dedi. Yine vur dedi. Öldür beni yine göm dedi. Yine şeytan kulağıma fısıldadı. Yine beni vur dedi. Yine öldür dedi. Yine göm dedi. Yine onu öldür dedi. Yine göm dedi. Ya da vur beni.